Arının sesi yankılanır dağlarda, rüzgar savurur düşleri avuçlarda. Toprak ve taş dosttur bize bu yolda, doğa fısıldar sırlarını rüzgarda. Gökyüzüne uzanır hayallerim, motorun gücüyle özgürleşirim. Balıklar denizde, kuşlar gökte, huzur bulurum doğanın içinde. Ağaçların altında düşler kurarım, toprağa her adımda aşk bırakırım. Motorun ritmiyle kalbim atar, doğanın sesi içimde yankılanır. Gökyüzüne uzanır hayallerim, motorun gücüyle özgürleşirim. Balıklar denizde, kuşlar gökte, huzur bulurum doğanın içinde.
Ne çok toz kaldırmışız ya. Kendi tozumuzla boğulduk. Vallahi kendi tozumuzla boğulduk yani. Oo, güzel bir su akışı var burada. Evet. Karlık Yaylası'na geldik dostlarım. Burası Karlık Yaylası. Şurada bir konteyner vardı. Hala duruyor mu merak ediyorum. Evet, duruyor. Şurası sisten ve soğuktan ve çileyen yağmurdan saklandığımız konteyner. Hayatta kalmak için içine girmiştik. Burası da Karlık Yaylası.
Evet, Karlık Yaylası'ndan da etrafından dolaşarak e, orman içinden bir patika bulup kendimce <coughs> çıkış yaptık dostlar. Abi gezdiğimiz yer Karlık Yaylası. Güzel, bence çok güzel. Daha ufak böyle, daha yuvarlak, içeride kalıyor. Diğer yaylalardan farkı o. Ama bence durmaya gerek yok.
Aynen gördük ya zaten ya.
Hep benzer yerler. Orman içinden de girerek geri dönmedim. Buradan bypass ettik. Güzel yol bulduk. Rastgele buldum burayı. Buradan dönüşe geçeceğiz. Dipsiz Göl'e. Okeysek devam ediyoruz. Hadi. İş makineleri çalışıyor. Kolay gelsin. Bravo bebeğim, bravo. Orada tabelada da Büyük Dipsiz Göl diye yazıyor zaten karşıda. Hocam bu Dipsiz Göl nerede ya?
Buradan herhalde devam ediyoruz. Ben tam olarak ilk defa geliyorum.
Ha, düz müymüş navigasyon?
Büyük ihtimal.
Hadi bakalım. Atla götüreyim seni de.
İyi oldu. Bakın. Çok uzak mı ben de bilmiyorum.
Abi ayağı şey yapmasın.
Zaten büyük bir göl var diye.
E sen yürüyerek mi geldin buraya?
Yok yok. Arabayı park ettim. Arabayı gördüm şimdi.
Ha, vallahi bir sürü araba gördüm girerken.
Yok yok yani derken şimdi beyaz arabayı gördüm.
Ha, beyaz araba en sonda vardı bir tane.
Tamam orada arabayı orada park ettim.
Tamam tamam.
Bayağı uzak. Aslında öbür taraftan gelmek daha iyiydi. Buradan görüyorum. Arabalara park edildiği yerler.
Bizim bilet tek yönlü hocam. Gidiş var dönüş yok, ona göre. <laughs>
İstersen ben çok uzaklaştım, gelmeyeceğim daha fazla.
Şey yaparız be, döneriz.
Yok yok, he, burada bırakalım.
Bırakayım mı?
He, lütfen.
Tamam.
Çünkü bayağı bir uzak olur o yüzden.
Tamam, daha da gidiyorum bilmiyorum ha bak. Hani
Bir yere kapatayım, bir yere takılmasın.
sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim ama büyük ihtimalle böyle devam ediyorum. Nereye gidiyor tam olarak?
Ama acaba doğru mu gidiyoruz onu bilmiyoruz.
Göller nerede? Ha, konum da belli olmuyor değil mi?
Konum da belli değil.
Şurası ve şurası. Küçük herhalde. Burası küçük, burası büyük.
Ha, orası belki bu tarafta kaldı.
Büyük ihtimalle. Şu an konum uzaklaşıyor.
Aynen.
Gölden uzaklaştı büyük ihtimalle.
Olabilir. Bir tık daha gidelim döneriz biz bakalım. Sen yürüye dur. Bulamadık bakalım. Biz de bulamadık. Yok galiba. Yani sağda bir yerde olabilir de.
Ama şeyde o aşağıda var. Aşağıdan geldiniz ya, birkaç araba durmuş diye orada.
İleride mi?
Yok, aşağıdan gelmediniz mi?
Ben buradaki yoldan girdim. Bu taraf şeyden geldim. Delmece Yaylası'ndan.
Böyle aşağı inin. Sağda birkaç tane beş altı araba göreceksiniz. Dipsiz göller yazıyor. Oradan gidersin çünkü orada arabalarını park etmiş, yayan olarak gidiyorlar.
Muhtemelen. Neyse bakalım. Riske atmak istemedik ya. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Ha? Sen ne ara yürüdün? Bizden hızlısın valla.
Ben, ben hep yürürüm.
Abi sen koştun mu? Ne yaptın ya? Ben seni bayağı uzakta bıraktım.
Ben hep yürürüm bunlara.
Maşallah atletiksin. Hadi Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Be, benim de bir Leon'um olsa şöyle arazi yapsam be.
<laughs> Adam Leon'la Enduro yapıyor.
Abi Leon'u da yolda da sürmezsin be.
Yeşilin kollarında saklı bir sır. Balıklar dans eder, derinlikte saf bir hız.
Gökyüzü maviyle sarılır bana. Huzur damlar toprağın tam ortasına. Hisset yaşamanın büyüsünü. Doğanın ritmi, kalbinin sesi. Her nefeste uyum bul kendinde. Sonsuzluk var bu anın içinde. Bir yaprağın titreyişi rüzgarda. Suda halkalar, balığın adında. Güneş sarar ruhumu sıcak bir meltem. Her zerrede hayat var nefeslenen. Hisset yaşamanın büyüsünü. Doğanın ritmi, kalbinin sesi.
Ver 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 ver. Hadi beyler. Şelaleye uğrayalım dedik. Erikli Şelalesi'ne. Şelale göremedik ya biz. He? Yanlış mı gelmişiz? Kö ha, karşı yolu mu diyorsun? Buradan geçeriz ya karşıya. Ha, tamam sağ olasın. Tamam tamam sağ ol. Rahatsızlık verdik. Karşı yola. Var kar, burası yol.
Ver gaz. Doktor. Hadi. Hadi. Yaparsın be hadi. Ben geliyorum, bekle. Ver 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 ver. Ver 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 ver.
Al sen şunu.
Soldan.
Al sen şunu.
Bırak tamam bırak. Buraya kadar geldim, bitti zaten. Eski kralçılardan kim kalmış beyler? Alayım mı doktoru da? Doktor. Motor nerede? Hadi getir motoru. Patika buradan gidiyor şelaleye.
Tamam abi, motorla.
Gelmedik daha.
Motorla gitmeyeceğiz de.
Motorla gideceğiz.
Patikaya.
Evet patika burası, yukarısı. Yukarıda otoban gibi yol var.
Dursun ya, motor dursun.
Hocam getir gideceğiz. G- gidemezsin. Yakın değildir, bilmiyoruz yani. Ben çıkartırım motoru, getirsen şuraya.
Git sen al gel ya.
Ya dereye falan geçersin, sıkıntı yok.
Ya geçerim de ne bileyim bıraktım orada ya.
Tamam sen al gel senin.
Başka motor var mı? <laughs>
Eski crossçu yok.
Geç hocam da çocuk korkmasın. Geç. Şey geçerim ben. Daha var mı şelaleye bu arada?
Biraz daha var abi de şurada merdiven var. Oraya kadar gidebilirsin anca ya.
Ha tamam, sağ olasın.
Gene çıkartmışım meşhur bezini be.
İstiyor musun?
Yok sağ ol. Zaten sormadın. Koydun artık yerine.
Yok, daha fermuar açık.
Ya daha şansımız var yani.
Var tabii.
Kapandıktan sonra ihtimal yok mu?
He, bu yok.
<laughs> Yok be, kalsın, takılıyorum ben.
Ha? He?
Yok takılıyorum be ya. Aklıma şey geldi. İznik hikayen geldi de.
İznik'te mi?
İznik'te çıkarttın ya. Bu, buz, buz tutmuştuk.
He, Kadir abi diyordum. Ulan diyor ben diyor sis var zannediyordum diyor. Bir sildim diyor. <laughs> Dünyama geri geldim diyor.
<laughs> Devam mı beyler?
Abi şunu giyeyim okuyayım.
Tamam canım. O zaman teşvikiye.
Bahsettiğim abinin baklava dükkanının yanında dükkan, dönerci dükkanı vardı. Bu bahsettiğimin üstünden on beş yıl geçti.
E birer döner yiyelim.
Tamam abi sıkıntı yok.
Ya bir gidelim hadi be şuraya.
Döner de yenir, yeriz.
Döner möner yiyelim, canım çekti ya. Hadi.
Yani karın doyururuz oraya gidersek.
<laughs> Tamam tamam.
İyi hadi döner de yeriz madem.
Hadi gidelim artık.
Ne işimiz var Fıstıklı'da?
Değil mi doktor?
Aynen.
Ben bir bakıp geleyim. Bekleyin.
Dört arazi çeker bizi yola, motor sesi yankılanır ola. Dört teker döner tozla beraber, doğa bize der ki gel yeter. Rüzgar gibi özgür hisset, dağlar, taşlar bize eşlik et. Huzur dolu spor, bu bir tutku, motorun sesi, kalbin atış ku.
Geçelim.
Yemek nerede yiyeceğiz?
Yemek şimdi Yalova'ya geçeceğiz de. Burası abi bizim eski evimiz.
Aa.
Bunun arkaya bakar tarafta oturuyorduk. Şu üçüncü katta Ahmet amca vardı, bizim ev sahibimiz.
Aha.
O da vefat etti. Hiç kimse kalmadı ya. Eve bir baktım da şimdi.
Aa.
Oturan yok herhalde.
İyi yapmışsın ya.
Sen satın bak.
Nasıl?
Satın alalım.
Vallahi abi alınır da neye yarar ki ya?
Bu saatten sonra.
Vallahi. Anıları güzel işte.
Evet evet.
Vallahi. Bir sigara yakalım mı? Müsaade var mı?
Tamam tamam kardeşim tamam.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Dikkatli dikkatli. Yerler kaygandır.
Sen de kolları açıldı.
Veda veda şey alıyorum. Ee, <laughs> vedalaşma videosu.
Veda veda. Hadi görüşürüz.
Hadi hocam görüşürüz. Kendine iyi bak. Araziye kaldığımız yerden devam. Bir sonraki tura.